Paragraf içerisinde altı çizili ifade sorularından bir başkasıyla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz paragraf içerisinde altı çizili ifade dışındaki diğer ifadeler genelde altı çizili kısma ya katkı sağlar ya da bizi yanlış şıkka yönlendirmek üzere konulmuş kelimelerden oluşur. Fakat bu sorumuzda altı çizili kısma herhangi bir etkisinin olmadığını görüyoruz. Altı çizili olmayan kısımların. Yani paragrafı şöyle bir inceleyelim isterseniz. Bu parçada geçen oluşturulduğu dönemin nabzını tutan sözüyle anlatmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Halk edebiyatında halk hikayeleri, divan edebiyatında ise mesneviler oluşturulduğu dönemin nabzını tutan eserler olmanın yanı sıra dönemlerinin tahkiyeli eser olma özelliğini gösteren türler olarak dikkat çeker. Şimdi özellikle yanı sıra ifadesinden sonra paragrafın da yönü değiştiği için zaten altı çizili kısma katkı sağlama ihtimali ortadan kalkıyor. Peki bu soruyu nasıl ele almalıyız? Bu soruyu tırnak işareti içerisinde bulunan soru kökünde yukarıda altı çizili ifade olarak karşımıza çıkan kısımdan çözmeliyiz. Yani birden çok katmanlı bir ifade dikkat çekerseniz efendim oluşturulduğu diyor. Bir defa oluşturulma var. Oluşturma eylemi. Bir dönemden bahsediyor. Bu dönemin nabzını tutmaktan bahsediyor. Şimdi bu dört kelime bazında soruyu nasıl çözdüğümüzü göreceksiniz birazdan. Şimdi A'ya bir bakalım. A'yı şöyle diğer doğru olmayan şıkları kırmızıyla bir ele alalım. İçinde bulunduğu, içinde bulunmak, tamam. Topluma yön veren. Şimdi baktığımızda A'yı çeldirici olarak düşünmüş soru yazarımız. Fakat içinde olmakla oluşturulmak gördüğünüz gibi örtüşmüyor. Dönemle toplum kelimesini öğrenciye örtüştürmeye çalışmış ama bu da tutmadı. Şimdi baktığımızda yön vermek, nabzını tutmak. Bu da tutmadı. Peki nabzını tutmak deyimi ne demek? Bir de onun üstünde tabii ki durmak lazım. Nabzını tutmak bir nevi röntgenini çekmek, bir nevi efendim bir durumu çok iyi analiz etmek, çok iyi değerlendirmek, çok iyi kavramak demektir. Peki bu var mı? Adana'da yok. Peki diğer şıklarda var mı? İnceleyelim. Şimdi kendi döneminin kendi dönemi ifadesi hem oluşturulma hem de dönem kelimesini karşılar. Tamam, buraya ben iki tane tik attım. Oldu. Peki etkisi altında kalan. Peki etkisi altında kalma anlamı var mıdır? Bursa güçlü bir çeldiricidir. Fakat etkisi altında kalma anlamı yoktur. Peki Denizli'ye bir bakalım. Çağının çok ötesinde olan. Çağı, kendi içinde bulunduğu çağına hem oluşturulduğu hem de dönem kelimesini karşıladığı için iki tane tik attım. Ama bunun ötesinde olma anlamı var mıdır?
Yoktur soru kökümüzde. Peki yeniliklerle sanatçının ufkunu açan diyor. Ne bir yenilik var burada, ne bir sanatçıdan bahsediyoruz, ne de ufkunu açmaktan bahsediyoruz. O zaman bu ifadelerin hiçbiri yukarıda yoktur. Şimdi Ceyhan'ı şöyle mavi renkli kalemle isterseniz ele alalım. Ortaya çıktığı diyor. Peki ortaya çıktığı kelimesi yukarıda var mı? Var. Oluşturulduğu diyor işte. Devrin, peki dönemin dedi yukarıda da. Eğilimlerini diyor. Peki nabzını diyelim hadi bu da karşılayan. Peki anlayan diyor. Peki nabzını tutmak da zaten anlamak demek. Gördüğünüz gibi yukarıdaki parçaları adeta bir matematik sorusu gibi örtüştüren bir şıkla karşı karşıyayız. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan Türkçebaz sever gençler. Paragraf sorularını matematik sorusu gibi algılamamız gerekiyor. Bu ÖSYM'nin genel bir üslubudur. Bu soruyu da başarılı bir soru olmuş zaten. Soru yazarımız muhteşem bir soru yazmış. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır. Türkçebaz severler.